İlk olarak Çeşme Ilıca'da sahne alan Hülya Avşar'ın yanındayız. Son dönemde Altın Portakal jüri başkanlığıyla adından sıkça söz ettiren Avşar kızı, parlak işlemeli elbisesi ve göz alıcı küpeleriyle dikkat çekiyor. Çeşme'de ilk kez sahne alan ünlü şarkıcıya yoğun ilgi var. Alkışlar eşliğinde karşılanan ve hayranlarının fotoğraf çektirmek için birbiriyle yarıştığı Avşar kızı bir golf arabasıyla konser alanına giriyor. Ve Hülya Avşar sahnede. Çeşme'deki tatilciler bayramı Avşar kızının şarkılarıyla kutluyor.
Hülya Avşar. Sen benden daha iyi biliyorsun.
Estağfurullah, buyur.
Neyi okuyordu? Kıskanırım seni ben. Hülya Avşar yaklaşık 20 yıldır toplasanız 15 tane şarkı okuyor.
Ya
Ben katılmıyorum.
Karadır bu bahtım karadan başlar. Kıskanırım seni benden devam eder. En son rockçı Emre'nin şarkısını eklemişti.
Evet, onu ekledi. Birkaç şarkı daha var ama mesela popüler olan şarkılardan.
O kadar. Yalan. Yalan mı?
ya bir şey söyleyeceğim.
Yalan mı abi? Hep aynı.
Bu
Ama klasikleşmiş
Ya bu kadar olmaz ya.
doğru ama bakın.
Bir insan kendini değiştirir kardeşim
şarkılar değil mi Sacit Bey?
Bu doğrudur.
ya.
Ama her şeyde her bir şeye atlıyoruz Hülya Avşar konusunda da. Hülya Avşar şarkıcı değil. Hülya Avşar şarkıcılığı ek meslek olarak yapıyor.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Müsaade buyur. Ona bak, ona bakarsan 70 yaşına gelmiş, merdiven dayamış Ajda Pekkan da 40 senedir aynı şarkıları söylüyor birader.
Vücut da gidik. Selülit seyretmeye mi geliyorlar abi? Niye? Yepyeni şarkıları var, ekliyor abi.
Ya Allah yani
Onun klasikleşmişleri var.
yani şimdi Hülya Avşar'ı şarkıcı olarak sen her dakika, her çıktığın sahnede,
Abi Ajda Pekkan her yaptığı hit, her sene 10 tane hit yapıyor bu kadın.
sevgili kardeşim, bu insanlar ya niçin böyle yani ısrarla bir şeyi dediğini kabul ettirmek istiyorsun? Hülya Avşar ya o tarzdaki şarkıcı olmayan, artistlikten şarkıcılığa geçmiş olan insanlar her dakika her çıktıkları sahnede A düzeyindeki az solistler gibi değişik değişik repertuarlar okuyacak diye bir kaydı yok. Onu yapamazlar zaten.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ha, iyi de sen ne dedin? Bu artist eskiden ilk çıktığında Maxim zamanı da bu fizyonomide değildi. Hülya Avşar o günkü fizyonomisinde mi ki?
Ha, sen aynı fizyonomide misin?
İyi de ben sahne sahne şarkı söylemiyorum zaten.
Yani muhakkak ki insanlar yani ya Allah,
Çıkıp da şovmenliğe de devam etmiyorum. Ya herkes fiziğini ona. Sen şimdi diyorsun ki Hülya'ya şarkıcılığına değil, sunduğu başka bir şey var. O sunduğundan da eser kalmadı.
Onu sunduğundan dolayı eser kalmadı diye demiyorum. Bu kendi kendine bir şeyi vehmediyorsun ve onu karşındakine de adapte ediyorsun.
Abi insan bir repertuar değiştirmez mi canım abim ya?
Ben diyorum ki ya şeker kardeşim gittikleri
Diyorum ki 15 tane şarkı biliyor kadın, 16 değil.
ne bu? Yani kadının esas mesleği bu değil ki zaten.
Nasıl değil? Sahneye söylüyorsa, sahneye çıkıyorsa güncel repertuar takip edecek.
Yok öyle değil. Öyle değil.
Hala failatün failün olmayacak abi.
Öyle değil kazino ya. Olmaz olmaz. Ben senden orada fikir.
Abi sen gazinocusun, yapma.
Ben gazinocuyum. Ben eğer Hülya Avşar'ı sahneye çıkartıyorsam gazinomda klasik Türk müziği sanatçısı olarak çıkartmıyorum. O konumda çıkıyor. Ama repertuarı, çizgisi, sınırları belli olan bir solist olarak kabul ederim.
Sen gazino patronu olarak senelerce aynı repertuarı sunmasından muzdarip olmaz mıydın Sacit abi?
Kim için olurum? Eğer bu...
Seyirci adına.
Bir dakika. Ben bu söylediğin soruya cevap vereyim. Eğer Alaturka, salt Alaturka az solisti ise bunu bir Bülent Ersoy yapıyorsa, bunu bir müsaade, bir dakika.
Bir kere Hülya Avşar asolist değildir. Değil mi? Asolist değildir.
O asolistlik yerine çıktı. Yani bildiğimiz Türk sanat müziği az solisti bu saydıklarımızdan aynı kategoride değildir.
Yani çakma solist diyelim.
Ya şimdi bu lafları, bu benzetmeleri sen yapıyorsun. Ben yapmıyorum.
Benim zaten ben yapıyorum abi.
Ha, diyorum ki senin şu anda bana soru sorduğun, rahatsız olduğum solist Bülent Ersoy bunu yaparsa rahatsız olurum.
<laughs> Kötü polis benim bugün.
Abacı yaparsa rahatsız olurum. Emel Sayın yaparsa rahatsız olurum. Ama bunu artistlikle, film artistliğiyle mesleği başka bir yerde olmuş ve şöhretini, bütün şöhretini oradan kazanmış ve biz gazinocular olarak o tarihte o artistliği, film artistliğinden oraya gelmiş olan insana eğer bu sahneyi tanımışsak onun da sınırları belli olacak.
Siz bir şey söylediniz yalnız. Ajda Pekkan'ı da mı eleştiriyorsunuz repertuar olarak?
Ajda Pekkan'ı şöyle eleştiriyorum. Ajda Pekkan'ı eleştirmek haddim değil de
Niye haddin? Patronsun sen. Gazino patronu yapmış adamsın.
şunu söylüyorum, yani orada bir benzetme olarak söyledim. Ajda Pekkan bugün 30 senedir, 35 senedir okuduğu repertuarın içerisinde 40 tane şarkı varsa bunun 26 tanesi, 30 tanesi aynıdır.
İyi de seyirci onu bekliyor. Onlar klasik olmuş. Ve seyirci kimler geldi kimler geçti istiyor. Haykıracak nefesimi istiyor. Türk müzik tarihinin bunlar artık dinamosu olmuş ve seyirci istiyor bunu.
Allah Allah.
Hülya Avşar'da öyle bir şey yok ki. Abi toparlıyor.
Ya Hülya Avşar'dan da ne istiyor? Hülya Avşar'dan İsmail Dede Efendi'nin Yörük Semaisi'ni mi istiyor?
Güncel repertuar istiyor abi. Güncel repertuar. Hiç olmazsa kıskanırım seni bende değil yani.
Şimdi bak arkadaş, şimdi bak ben sana bir şey söyleyeceğim.
Abi 15 şarkı biliyor. 16.yı ben duyamadım. Ömrüm yetmeyecek.
Bir dakika. Bu konserlerin çoğunluğu nerede yapılıyor? Kıbrıs'taki gazinoların biraz evvel söylediğim gibi kumarhane müşterilerine yapmış oldukları hizmete.
Ha onlar da diyorsun ki kullanma tarihi geçmiş müşteri.
Ya arkadaşım Allah'ını seversen, hayır, oradaki müşteri zaten solist bitmeden kalkıp koştur koştur içeriye oyuna gidiyor.
Aa, zaten Pasarya'dan nameler diyorsun.
Yani sen ne bekliyorsun onu anlamış, yani senin sonra beklediğin şeyi de ben anlamış değilim.
Evet. Abi insan kendine saygısından ve o sahneden para kazanıyorsa ya kardeşim bir şarkı daha öğren ya. Senede bir tane daha öğren. Değiştirelim, sinirlerim bozuldu.
O zaman.